Merhaba çocuklar. Bugün tekrar sizinleyiz. Bakın. Biz geçen defa ne öğrenmiştik? Kızın saçı blue. Bu pink. Bu da purple. Purple'ı öğrenmiştik. Ama bu eski yılların purple'ı. O yüzden purple kötü bir şey. Yüzünü gösterirsem size göre birazcık kocaman gelebilir. Ama çok güzel bir purple. Bakın evimin 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 katı var. Ama bunu saymayalım çünkü bu balkon. O yüzden bir de şurada bakın bir bakma yeri var mesela. Onu da size geçen defa göstermiştim gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi evim? Bir de şurada pembe şeyler var, onu göstereyim. Evet, doğru tahmin ettiniz. Güzellik peri elbisesi. Çantalar. Böyle bir de mavi şeyler. Pırıltılı. Aa, çok güzel. Böyle şeyler var. Yemek ayakkabıları. Böyle. Öyle çok güzel şeyler var benim. Çantamı da açıp göstereyim size. Mesela bekleyin biraz. Bir şey yapacağım. Hop. Çanta. Şimdi çantamın içi böyle çocuklar. İçinde bir şeyler yok da bir şey. Kaç tane bir şey olabilir ama öyle bir şey değil tabii. Bakın bugün bunları öğrendik. Çok güzel renkler. Bu benim mesela ayağım. Bu pembe ayakkabım. Tamam. Evimizde çok güzel bir tahta oyuncak. Bunu size bir alıp göstereyim. Bakın bu işte. Ama bunun bacağı maalesef şöyle kırıldı. O yüzden tek bacaklı. Ama yine de şöyle durabiliyor bakın. Hayır, düşüyor. Yok yok. Şöyle duruyor. Sandalyemizi de koyalım. Arkası böyle. Ya neden düşüyorsun? Bekleyin. Tamam, yaptım. Şimdi tekrardan görüşürüz.